Smart Solar işçileri grevlerinin 65. gününde düzenledikleri dayanışma etkinliğinde aileleriyle, metal işçisi sınıf kardeşleriyle ve sınıf dostlarıyla bir araya geldiler.
Smart'ın önünde halka kurulur. 260 el tek yumruk olur. Sesimiz şu sanayiden duyulur. Biz Smart'a destan yazmaya geldik.
Biz haklarımız için buradayız. Haklarımızı alacağız.
Direnmeye devam. Kazanacağımıza inanıyorum.
Durmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız. Sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Bizi sefalet ücretlerine hiç kimse mahkum edemez. Bizi hiç kimse açlıkla terbiye edemez. Buradaki işçiler açlıkla, sefaletle terbiye edilecek bir işçi değil.
DİSK ve Birleşik Metal İş yöneticileri, işyeri temsilcileri, emekten yana siyasi partiler, demokratik kitle örgütleri bir kez daha Smart Solar işçisiyle yan yana, omuz omuza.
Herkesin içerisinde Smart işçilerine soruyorum. Ekmeğimizi, hakkımızı ve geleceğimizi kendi yumruklarımızla, birliğimizde almadan Smart işverenine teslim olacak mıyız? Hayır! Olacak mıyız? Hayır! Kazanan biz olacağız kardeşlerim. İşte esas olan işçi sınıfının bu iradesidir.
Bizim bizden başka dostumuz, işçi sınıfının mücadelesinden başka da, onun iktidarından başka da bir kurtuluşun olmadığı hepimiz tarafından biliniyor.
Mücadele sadece bizim mücadelemiz değil, Türkiye işçi sınıfının mücadelesi. Bugün patronlar hükümetin orta vadeli programına sırtlarını yaslamışlar, bizi sefaletle, açlıkla, işsizlikle terbiye etmeye çalışıyorlar.
İşçilerin mücadele örgütü UİD-DER de Smart Solar işçilerini yalnız bırakmadı.
Uluslararası İşçi Dayanışması Derneği'nin mesajını okumak istiyorum. Bu anlamlı dayanışma gecesinin gücünüze güç, sesinize ses katacağına inanıyoruz. Mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz olan inancımızla sizlere başarılar diliyoruz. Yaşasın Smart Solar işçilerinin haklı mücadelesi, yaşasın örgütlü mücadelemiz.
UİD-DER Müzik Topluluğu Umut'un mücadele şarkıları, işçilerin mücadele şiirleri coşkuyu büyüttü.
Kaldır artık başını. Kalsın benim davam, divana kalsın demiş Ozan. Bu divan sensin. Bıçak kemikte! Bıçak kemikte!
Başında örtüsüyle işçi kadınlar. En öndeler, kol kola, yürek yüreğe. Dudaklarında bir ağızdan türküler var. Kızlar, gelinler, illa kadınlar. Kahramanlık en çok onlara yakışıyor. Kahramanlık en çok bizlere yakışıyor.
Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler, henüz elveda demediler. Bitmedi daha, sürüyor kavga ve sürecek yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek. Bitmedi daha, sürüyor kavga ve sürecek yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek.
İşçiyiz biz grevlerde yan yana yan yana. Biz katarız gücümüzü kavgaya kavgaya hey, kavgaya kavgaya hey, kavgaya kavgaya. Biz katarız gücümüzü kavgaya kavgaya hey, kavgaya kavgaya hey, kavgaya kavgaya. Sen çalışmasan çarkı dönmez dünyanın. İnan kardeşim inan, zaman senin zamanın. Dünyanın ayakları.
Başları da bizleriz, hep birlikte zulmü yeryüzünden sileriz. Örgütlüysek her şeyiz, örgütsüzsek hiçbir şey. Birlikteysek güçlüyüz, birlikteysek umutlu. Örgütlüysek her şeyiz, örgütsüzsek hiçbir şey. Birlikteysek güçlüyüz, birlikteysek umutlu. Sana kutsal gelen bir yıllık çınar, fiske vuruşuyla yıkılır bir gün, fiske vuruşuyla yıkılır bir gün, yıkılır bir gün.
İş yerini işgal ederek sendikalı olan, düşük zam dayatmasına karşı uzun soluklu bir grev yürüten, patronun grev kırıcılığına karşı mücadele eden Smart Solar işçileri dayanışma etkinliğinde haklı bir gurur yaşıyor. Smart Solar işçisi, havaya kalkan yumruklarla, öfkeli sloganlarla, omuz omuza halaylarla bir kez daha kararlılığını ortaya koyuyor.
Meyveye dönüşür kuruyan dallar.